Şimdi siz aslında altılı masa Türkiye'nin herkesin olduğu, her kesimin olduğu masa. Türkiye'yi temsil eden masa. Orada yok yok. Ne dedi altılı masa? Dediler ki biz tek ağızdan çıkan kararlara karşıyız. Ve dolayısıyla bu memleketi çok büyük sıkıntıya uğrattı. Yani düşünün. Yani Allah aşkına hukukun durumunu düşünün. Bugün Ekrem'e verilen ce- ceza kimin vicdanına sığar? Kimin vicdanına sığar? Bir mantığı var mı? Dünyada bir örneği var mı? Ya bu ceza mı? Yani anlamak mümkün değil. Dolayısıyla böyle bir hukuksuzluktan, kanunsuzluktan, ekmeksizlikten bu memleketi kurtarmak gerekiyor. Dediler ki biz toplanalım, ülkeyi nasıl yöneteceğimizin kararına varalım. Altı lider bir yol haritası belirliyorlar ve onu yazıp çiziyorlar. O bir mütabakat. Ondan sonra her gün sen şunu yaptın, bunu yapmazsan ben küsüyorum, öyle bir şey yok. Onu yaymaya çalışıyorlar ya, öyle bir şey yok. Şimdi o önemli bir şeydi ama halk onu satın almadı. Halk kim aday olsun diyor. Biri Ahmet diyor, biri Mehmet diyor, bu kazanır diyor, bu kazanamaz diyor. Bu işte şunun şekli budur, bunun rengi budur. Arkadaşlar bakın bu nacizane kardeşiniz şunu söylüyor. Sizin seçeceğiniz lider Seyhan'da doğmuş, Cumhuriyet'te doğmuş, Şehit Erkut Akbay'da doğmuş ya da başka bir yer doğmuşa bakmayacaksınız. Siz lider, sizin eksiğiniz olan şeyi yapacak bir lider midir? Ayrıştırmayacak bir lider midir? Türkiye'yi bilen bir lider midir? Dürüst müdür? Haram para yer mi? Ülkeyi iyi yönetir mi? İşçinin, emekçinin, emeklinin yanında mı? Buna bakacaksınız. Seçeceğiniz liderin kimliğinin bir önemi yok. Elbette Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmalı. Onda bir beis yok. Ama bu kadar kaosa, bu kadar sıkıntıya girmiş bir ülkeyi parayı yöneten, devleti bilen bir insanın olması lazım. Ve kamplaştırmayı tahrik eden değil, milleti yeniden bir araya getiren, milletin birbirini sevmesini sağlayan birinin olması gerekir. Bana sorarsanız bu kim? Ben derim ki size Kemal Kılıçdaroğlu. Ama ama biz özellikle bu ülkenin bu ülkenin siyasi iktidarının değişmesini isteyenler altılı masa kimi aday gösterirse onu seçtirmeye çalışacağız. Onu da söyleyeyim kıymetli kardeşlerim.